Popüler sohbet robotlarına güç veren yapay zeka algoritmaları kullanıcıların kişisel bilgilerini de doğru bir şekilde tahmin edebiliyor. Şimdi bu ne anlama geliyor diyeceksiniz. Masum sohbetlerin dahi riskli sonuçlar doğurabileceği anlamına geliyor. Özellikle de dolandırıcılar bu tür yapay zeka teknolojilerini kullanarak kullanıcıları manipüle edebiliyor ve kişisel bilgilerini de kötüye kullanabiliyor. Peki bu gelişme kullanıcıların gizliliği ve güvenliği açısından nasıl endişelere yol açıyor konuşacağız şimdi. Dijital bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık konuğum olacak bu saat diliminde. Sayın Kırık, hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk Sayın Hacı. Sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi yapay zeka önümüzde öyle zorlu bir süreç bekliyor ki bizi aslında.
Evet. Hepimizi.
İnsanı gerçekten konuşuyor. Biz ana haberi yaparken de ekipçe toplanıyoruz. Yani ileride ufacık bir görüntümüzden kim bilir neler üretilecek diye hatta konuştuk ve bunu o yüzden masaya yatırmak istedik ana haberde.
Hı hı. Çok güzel yapmışsınız. Gerçekten.
Sizin sosyal medyadaki bilgilerinizi toplayarak kısacık bir görüntünüzden telefonla size ulaşarak dolandırıcılık yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle değil mi?
Çok doğru. Evet, aynen öyle.
Nasıl önlem alabiliriz buna karşı?
Şimdi aslına bakarsanız geçmişte sosyal medyadan bireysel olarak bu işlemleri yapabiliyorduk. Artık yapay zeka aracılığıyla her şeyi an be an takip edebiliyoruz. Çünkü bir içerik olduğunda direkt olarak o veri kümesini yapay zekaya yüklüyorsunuz. Sizinle ilgili her bilgiyi verebiliyor. Hatta bu son sürümünde yapay zekada çok daha fazla görmeye başladık.
Ne gibi bilgiler verebiliyor sizinle ilgili her bilgiyi derken?
Şöyle düşünün, internet ortamında var olan bilgiler. Yani işte sizin var olduğunuz sosyal medya mecralarından tutun, internet ortamındaki arama motorları aracılığıyla edinilen bilgiler.
Yani anneniz, babanız, okullarınız, arkadaşlarınız, çocuğunuz gibi.
Bu bilgilerin olduğu her nokta mutlaka yapay zeka tarafından işlenebilir. Ama tabii ki bu bilginin, parametrenin girdiğinin o sistem içerisinde var olması gerekiyor. Şimdi bu yeni nesil sürümü bütün internet ortamını da topluyor. Buradaki bilgileri de analiz ediyor ve bu sayede veriyor. Beni korkutan en temel unsurlardan bir tanesi de bu. Peki bu bilgiler doğru mu? Ya da size sunduğu bilgiler gerçek manada dezenformasyona meyil edebilir mi? Bu şu an dünyanın belki de en büyük yaşadığı sorunlardan bir tanesi. Hep biz kolaylık taraflarını anlatıyoruz. İşte ne güzel içerikleri oluşturacak, metinleri oluşturacak ama aynı zamanda bizim bilgilerimizi de analiz edecek ve düşünebiliyor musun? Bir ülkeyi manipüle edebilmek, bir toplumu manipüle etmek nasıl gerçekleşecek? İşte Meltem Acet, Ali Murat Kırık, o bu, bunların verilerini toplayacaksın. Ortak değerleri, ortak paydaları nelerdir? Bunları analiz edeceksin. Zaten yavaş yavaş biz okumayı bırakan bir nesil haline gelmeye başlamıştık. Gençler, Z kuşağı zaten her şeyi dijital ortamda almaya başlamıştı. En azından bir arama motorlarında bir şey yazdığınızda farklı siteleri kıyas ve mukayese edebiliyorduk. Şimdi Meltem Hanım işin en kolayı Yapay zeka sohbet robotuna sormak. Şimdi zaten yeni sürümünde artık sesli bir şekilde de sorabiliyorsunuz. Hani klavyeyle artık vurmanıza da gerek yok parmaklarınızı. Düşünün, onun verdiği her bilgiyi biz doğru bulacağız. Evet, bu doğru bilgidir diyeceğiz ve bunu alacağız. Kendimize aktaracağız.
Dolandırıcılar peki bunu nasıl bize karşı kullanabiliyor?
Nasıl kullanabilirler? Şu an özellikle deepfake adını verdiğimiz ses ve görüntü manipülasyonu giderek artış göstermeye başladı.
Hem ses hem görüntü.
Hem ses hem görüntü. Geçmişte daha hızlı bir şekilde bu yayılmadığı için görüntülerden biz analiz edebiliyorduk. Ya bu deepfake, yani derin sahtecilikte oluşturulmuş, ses ve görüntü taklit edilmiş diyorduk. Ama şimdi uymuyordu.
Hatta dudaklar uymuyordu değil mi sesle?
Ama şimdi öyle bir noktaya geldik ki dudaklar bile eşleşmeye başladı. Bir de Meltem Hanım, artık yavaş yavaş meslekler açısından da değerlendirme yaptığımızda şunu söyleyebiliriz. Özellikle sunuculuk, yani gazetecilik mesleği bence çok ciddi bir nasıl diyeyim erozyona uğrayabilir. Çünkü dediğim gibi sizin sesinizi, görüntünüzü alıyoruz, istediğiniz her şeyi seslendirebiliyoruz. Telefonda artık her zaman şunu söylüyoruz biz. Birisi sizi aradığında artık gerçekten eşiniz mi, kardeşiniz mi, çocuğunuz mu olup olmadığını diyorum ki o kadar ses benziyor ki kendinize şifre oluşturun. Yani bu atıyorum kendi aramızda mesela ya Meltem Hanım'la benim kendi aram mesela Çiçek.
Kendi aramızda değil mi?
Diyeceğim ki Meltem Hanım, bizim sizinle olan şifremiz nedir? Aa hatırlamıyorum, aa bilmiyorum deyince bilin ki o yapay zeka. Ama çiçek kelimesini söylediğinde aa evet diyecek artık. Bu noktaya doğru gitmeye başladık. Dolandırıcılar çünkü hani eskiden ben polisim, ben savcıyım vesaire diye arıyorlardı ya.
Artık o kişiler de işlerini kaybetmeye başlayacak, o dolandırıcılar.
<laughs> Evet.
Çünkü yapay zeka bizim sesimizi bile, sevdiklerimizin, yakınlarımızın sesini bile taklit ediyor.
Taklit ediyor. Kesinlikle.
Bu çok gerçekten korkutucu.
Çok. Şimdi yani ben sizler için de, yani siz sonuçta ekranda var olan bir insansınız.
Sayın Kırık, ne yapacağız? Benim işimi bırakın, biz onun haberini de yaptık zaten. Yani işten geçtim, insanların gerçekten güvenlikleri büyük bir tehlike altında.
Çok, çok büyük bir sorun var. Şu an dünya genelinde de baktığımızda sadece bir yasanın var olduğunu görüyoruz. Avrupa Birliği'nde Avrupa Parlamentosu'nun almış olduğu bir yasa ama o da sadece sosyal hedefleme ve yüzün kullanımıyla ilgili. Bence ivedilikle Türkiye'de de bir yapay zeka yasasına ihtiyacımız var. İvedilikle bunun çıkmasının ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Deepfake yasal bir şekilde ses ve görüntünün önüne geçilmesi. İlgili şirketler, hani nasıl biz 2020 yılında sosyal medya yasamız vardı ya Meltem Hanım. Yapay zeka yasasının da çıkartılıp büyük sosyal medya şirketleri gibi büyük yapay zeka şirketlerini çağırıp bunların yasal bir zemine oturtulması lazım. Türkiye bazlı değil, dünya bazlı bunun ivedilikle yapılması gerekiyor. Yani sadece lokal bir yasa, hadi biz çıkarttık. <laughs> Ama oradaki şirketler, yani direkt olarak sizin sesinizi, görüntünüzü biz buraya aktarabiliyoruz ve bu ciddi sorunu da beraberinde getirmiş oluyor.
Şimdi bu yasal kısmı, yani olay olduktan sonra devletin vereceği, hukukun vereceği cezalandırma ile ilgili. Peki biz tüketiciler olarak o yasalar çıkana kadar nasıl önlem alabiliriz, nelere dikkat edebiliriz? Dediğiniz bir şifre dediniz, sevdiklerinizle aranızda bir şifre.
Bence onun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Başka neler yapabiliriz, nelere dikkat edebiliriz? Bu verilerimizin Mesela paylaşımını mı azaltmalıyız? Gerçi azaltsak da mevcut olan her şey artık alındı mı?
Dijital ortamda her şey ayak izi bıraktı. Yani sizin işte dediğim gibi sesleriniz, görüntüleriniz, videolarınız. Ben şimdi girsem ki Meltem Acet yazsam, oho eski kanalınıza, yeni kanalınıza, sosyal medyanıza bir sürü içeriğinizi bulurum. Fotoğrafınızı da bulurum. Temiz böyle direkt çözünürlüğü yüksek bir fotoğrafınızı da alırım. Direkt deepfake oluşturabilirim. Kendi söylediğim şeylerin üstüne sizin sesinizi de ekleyebilirim. İngiltere'de bu bir annenin başına geldi. Çocuğunun sesini taklit ediyorlar, dolandırıcılar. Çocuğu gibi arıyorlar. Anne ne olursun ben işte işte beni kaçırdılar, lütfen şuraya fidye ver. Bir de adam diyor ki aradığın zaman şöyle öyle bir korkutmuş ki yani eğer diyor en ufak bir şey yaparsan, polise haber verirsen diyor senin diyor kızını oğlunu öldüreceğiz, kaçıracağız. Bu çok ciddi. Bir kere yaptığımız paylaşımlara artık dikkat etmemiz lazım. Hani bu evet.
Bu çok önemli. Paylaşımlarımızı azaltacağız ve sınırlı tutacağız güvenliğimizi.
Evet. Güvenliğimiz için, kişisel güvenliğimiz için bu son derece önemli. Bu birincisi. İkincisi, veri ihlallerinin önüne geçebilmek adına girdiğiniz sosyal medya mecralarının politikalarını mutlaka okuyacağız. Yani Meltem Hanım, ya işte Meltem Hanım, ama Meltem Hanım bakın artık bu noktaya özellikle yapıyorlar.
O çok zor. O çok zor. Küçücük küçücük yazılıyor biliyorsunuz ve sayfalar dolusu oluyor.
Özellikle yapıyorlar. Bunları yapıyorlar ki direkt olarak insanlar bir an önce girsin ve bu sayede aslında onların verileri depolanmış olsun. Şirketler birbirlerine veri aktarımı sağlamış oluyorlar. Dolandırıcılar da ne yapıyor? Bunları çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Bu iki. Üçüncü olarak da yine yapmamız gereken hususlardan biri. Genelde biz bu tarz fotoğrafları paylaşırken yüzü açık, yani yüzümüzün, gözümüzün açık olduğu ya da sesimizin kaliteli olduğu videolar, içerikler bizim çok daha rahat bir şekilde deepfake adını verdiğimiz derin sahtecilik videolarımızın, içeriklerimizin oluşturulmasına zemin hazırlar. Dördüncüsü
Yani ne yapacağız o zaman? Net olmayan fotoğraflar mı paylaşacağız?
yani şöyle diyelim, yani direkt olarak yüzünüzün biyometrik verilerinin sunulduğu, yani biz selfie çekmeyi çok severiz mesela. Her gittiğimiz yerde selfie çekeriz. Ama direkt olarak suratınızı siz vermiş oluyorsunuz. Çünkü yapay zeka direkt temiz yüz, direkt olarak bütün biyometrik verilerinizi alabileceğiniz yüz ister. Çünkü gözünüzü hareketlendireceğiz, ağzınızı hareketlendireceğiz. Bu son derece önemli husus. Dördüncü husus da efendim özellikle girdiğimiz sitelerde dijital iz bıraktığımızı asla unutmamalıyız. Bir de her zaman söylediğimiz çift faktörlü doğrulamanın kullanılmasının çok önemli olduğunun altını çizmemiz gerekir. Uygulamalarda bazen akımlar çıkıyor. İşte mesela diyor ki kolej akımı diyor. Orada siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? 20 tane fotoğrafınızı farklı yerlerden sağdan soldan çekilmiş fotoğraflarınızı bunlara yüklüyorsunuz. Niye efendim? Sizi işte 90'lı yıllarda kolej akımına aktaracak. Ya da ne yapacak işte aman yüzümü işte bilmem ne sanatçısına benzetecek.
Bankalar da o şekilde kullanıyor.
Evet aynen öyle. Ama siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Siz 20 tane farklı fotoğrafınızı oraya yüklüyorsunuz. Eğlence kisvesi altında sizin aslında verilerinizi alıyorlar. Bunlar akım adı altında çıkmış oluyor. Siz aslında o büyük veri havuzuna aktarmış oluyorsunuz.
Peki.
Paylaştığımız her şeye çok çok dikkat etmemiz lazım. Hele ki bu yapay zeka çağında.
Gerçekten şu anda çok karşılaşacağımızı ben de tahmin ediyorum. Uyarılarınız için bir kez daha teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Dijital bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık efendim bu saat diliminde bizimle birlikteydi. Paylaşımlarımıza aman bizler de dikkat edelim efendim ve onayladığımız bilgilere.